bin dört yüz elli beş yılında ikinci onarımı görmüş. Ve milattan sonra beş yüz yedi yılında falan buraya bir Galata Kulesi adı altında bir kule yapılmış. İlk başlarda Marmara Denizi'nden gelen, e, düşman askerlerini veya bir tehlikeyi fark etmek adına, daha sonra da yangın kulesi olarak kullanıldığı söyleniyor. Bir de şunu unutmamak lazım ki şu görmüş olduğunuz tam Galata Kulesi'nin altında bir tünel olduğu da söyleniyor. Ki bu tünel de Haliç'i de geçip Ayasofya'ya kadar gittiğinde belirtiliyor.